Bu videoda döküm kalıplarda kullanılan bir kalıp elemanı maçalardan söz edeceğiz. Bir döküm parçanın iç boşluğu var ise, örneğin şu döküm parçanın böyle bir iç boşluğu söz konusu ise veyahut da modelin kumdan sıyrılmasını sırasında bozulabilecek belli kısımlar var ise, bakın burada bir çıkıntı var. Şu ortadakini bir ahşap model olarak düşünelim. Bunun şu uçları ahşap modelin parçası olur ise kalıptan sıyrılma zor olacaktır. Dolayısıyla bu kısımları daha sonra kalıbın içine yerleştirilecek maçalarla yapabiliriz. Veyahut da yine burada gördüğünüz gibi zayıf bir bölge var. İnce bir kalıp bölgesi. Burada örneğin yaş kum kalıbın dayanımı yetersiz kalabilir. Bağlayıcıları daha kuvvetli olan bir maça kullanılarak bu problem çözülebilir. Yani burada değişik amaçlarla maça kullanımlarına örnekler görüyoruz. Genellikle kum esaslı karışımlardır maçalardır. Ancak mesela bir kalıcı metal kalıpta bir bölge metal maça olabilir veyahut seramik maçalar gibi nadiren de olsa farklı malzemelerden maçalar da kullanılabilir. Genelde kum esaslı maçalar döküm sonrasında örneğin iç boşluk içinde kalan bu maça ne olacak? Dağılacak ve uzaklaştırılacaktır. Bu şekilde kalıplamada hem iç boşluk hem de karmaşık bölgelerin kalıplanması kolaylaşır. Bazen de tümüyle karmaşık parçalarda kalıbın tümüyle maçaların yan yana getirilmesiyle yapılması da gerekebilir. Buna da biz maça kalıplar ismi veriyoruz. İşte burada bir örnek görüyorsunuz. Şurada bir tesisat malzemesi görüyorsunuz, elemanı görüyorsunuz. Bunun içinde boşluklar var. Bu kalıp içinde dökülürken kalıba yerleştirilen bu kum esaslı maça sayesinde gördüğünüz gibi bu elemanın içinde burada, burada ve burada değişik neler, iç boşluklar kolaylıkla elde edilmiş.
Bir maçadan neleri bekleriz? Bir defa bu maça tümüyle sıvı metal içinde kalıyor. Bunun yüksek sıcaklık dayanımları, metalin erozyonuna karşı dayanıkları yeterli düzeyde olmalıdır genelde. Maça bağlayıcıları ne olur? Genel kalıbın malzemesinin dayanımından daha yüksek olması, özellikle yüksek sıcaklıklardaki dayanımları daha yüksek olması gerekir. İkincisi, maça parçanın içinde kalacaktır ve soğuyan parça boyutları küçülecek, yani büzülecekken ne olması lazım? Maçanın buna engel olmaması lazım. Aksi takdirde sıcak yırtılmalar ortaya çıkabilir. O nedenle maçaların işi bittikten sonra dağılabilir olması çok önemlidir. Bir diğer özellik kolay uzaklaştırılabilme. Yani biraz önce gördük, maçalar parçanın iç boşluklarını oluşturuyorlar. Sonradan bunların döküm sonrasında temizlenmesi lazım. Bunun kolay ve ekonomik yapılabilmesi için kolay uzaklaştırılabilir olmasıdır. Yani buradan şunu hemen anlıyoruz ki bir maçadan ve bunun bağlayıcısından döküm katılaşma başlayana kadar çok yüksek dayanım, döküm maçayla işi bittikten sonra da hemen dağılıp kolayca uzaklaşması bekleniyor. Bu da genelde maçaların bağlayıcılarının işte yüksek sıcaklıklarda yanması ve maçanın ufalanmasıyla mümkün olabilir. Bazı maçalar bağlayıcı olarak reçine kullanıyorsa mesela bunların bağlayıcıları yanacaktır ve gaz oluşturacaktır. Bu mümkün olduğu kadar az olmalıdır. Ama yine de sıfır olamayacağından gaz geçirgenliği maçanın yeterli olmalı. Hatta belki ortalarında bir havalandırma kanalı bırakılmalıdır. Reçinelerin dayanım kazanması yüksek sıcaklıklarda olur. Buna biz maça pişirme adını veriyoruz. Bu gerçi bir mutfak tabiri ama pişirme lafı kullanılır teknolojide. Ve bu çabuk pişmeli ve pişerken de maçanın pişimi bozulmamalıdır. Yüzeyler düzgün olmalıdır. Ve yine tahmin ediyoruz ki seri üretim yapıyorsak her kalıbı kalıplayıp içine maça yerleştirmemiz söz konusu. Bu maçaları çok sayıda üretip depolanması çok yaygın bir uygulamadır. O nedenle depolama sırasında maça özelliklerinin değişmemesi önemli bir gerektir.
Evet, kum esaslı maçalara bakalım. Artık bunların farklı isimleri var. Bunların adlandırılması kullanılan malzeme ve yönteme göre yaş kum, kuru kum, kabuk maçalar yapabiliriz. Kabuk yöntemiyle CO2, yani içine gaz üflenerek bağlayıcısı sertleşen maçalar vardır. Ve reçineli veya diğer bağlayıcı maçaların hepsi kullanılabiliyor. Kumlar ise işte bildiğimiz silis, silikon, olivin gibi kumlar maça malzemesinin esasını oluşturur. İki tip bağlayıcı söz konusu. Bir tanesi organikler. Bunları büyük oranda reçineler oluşuyor. İşte maça yağları, tahıl unları sık kullanılan bağlayıcılardır. İşte mısır unu, buğday unu, nişasta, dekstrin yağlarla birlikte kullanılırlar ve belli bir sıcaklıkta pişirilerek dayanım kazanırlar. Buna biz sıcak kutu yöntemi deriz maça üretiminde. Bazen de reçinenin ısıtılmadan içine bir katalizör katılarak sertleşmesi de söz konusu olabilir. Bu tip maçalara da biz soğuk kutu yöntemiyle üretilen maçalar adı veririz. Bazen inorganik bağlayıcılardan da yararlanırız maça üretiminde. Bunlar işte bildiğimiz killer. Yaş kum maça var ise bağlayıcımız kil. CO2 yönteminde silikat. Çok büyük bir kalıp içine koyacağımız dayanımı yüksek olması gereken bir maçada çimento veya değişik kimyasal maddeler de kullanabiliriz. Bunların iyi tarafı var. İyi tarafı gaz oluşturmazlar inorganikler. Zayıf tarafı da yani bunları daha sonra iş bittikten sonra parça içinden çıkarmak ve dağıtmak o kadar kolay olmaz. Maça nasıl üretilir? En basit şekilde işte kum kalıplar için kullanılan yöntemlere benzer şekilde üretiriz. Mesela bakın şurada bir, iki parçalı bir maça kutusu var. Bunlar ahşap olabilir, metal olabilir, plastik olabilir. Bunu kaparız. İçine kumu örneğin sıkıştırırız. Sonra açarak maçayı dışarı alırız. Bu çok basit dökümhanelerde elle yapılabilir bu sıkıştırma. Bu sıkıştırma sırasında maça dayanımı yeterli olmayacağı anlaşılırsa içine tel, çubuk, iskelet gibi takviyeler de koyabiliriz. Geçirgenlik için belli kanalları işte şişleyerek veya belli bir kanal oluşturacak parçalar kullanarak hava kanalları bırakabiliriz. Bu sıkıştırma tabii ki seri üretimde elle yapılması Çok hızlı bir yöntem değildir. Bunun için tablalardan ve ezme aletlerinden de yararlanabiliriz. En çok kullanılan, en basit makine sarsma makinalarıdır. Yani bir tabla vardır. Bu tablanın üzerine maça kutusunu koyarız ve tabla kaldırılıp güm diye düşürülerek ve yere sarsarak bu kutunun içindeki, maça kutusunun içindeki kum sıkıştırılır. Muhtemelen bu sırada üstte kalan kum biraz gevşek kalacaktır. Üst kısımlarda da bazen elle, bazen de pnömatik el aletlerle döverek hem altı hem de üstü üniform bir şekilde sıkıştırmış oluruz. Bu en basit maça üretimi. Bir baş büyük maçalar var ise bunların doldurulması, sıkıştırılması zor olduğu için aynı dökümde kullandığımız gibi savurma tekniğinden yararlanılabilir. Yani kutumuzun veya maçanın oluşturacağı kalıbın içine hızla kum karışımı savrulur. Bu sayede hem kısa sürede dolar kutu hem de sıkıştırıldığı için üniform bir sertlik dağılımı elde edilebilir. Bir diğer makine özellikle küçük ve orta boy maçaların seri üretiminde çok yaygın kullanılır. Maça üfleyicisi. Burada basınçlı hava var. Burada üst kısımda bu basınçlı havayı kontrol eden valfler filan. Kum karışımımız bu haznede. Şu alt bölgede, yani şurası bizim maça kutumuz. Maça kutumuzun üstünde bir üfleme levhası var ve bunun deliklerinden yukarıdan basınçlı havayı verdiğimiz zaman bu deliklerden basınçlı havayla birlikte sürüklenerek maça kutusu dolar. İşte yukarıdaki delikleri uygun bir şekilde, maçanın biçimine uygun bir şekilde düzenlemek lazım. Kutu dolduktan sonra tabii bu gelen hava, bunun ayrıntısına girmiyoruz ama buradaki hem üfleme deliklerinin hem de havalandırma deliklerinin, bakın burada bir havalandırma deliği var. Basılan havanın bir şekilde dışarı kaçması lazım. Bunların tasarımı ayrıntılarını burada ele almıyoruz. Ancak bu işlem çok hızlı, çok kısa sürede kutuyu doldurup açabiliriz. Artık maça üfleme düzeni, en büyük maçayı şurada gördüğümüz şu üfleme plakasının büyüklüğü belirler. Çok basit, elle kontrol edilebilen basit üfleyiciler vardır. Bunun yanında otomobil motoru silindirleri gibi sıcak kutu yöntemiyle maça üreten çok büyük üfleyiciler vardır. Yani bunun değişik boyutlarda olan tipleri var olduğunu söyleyelim.
Eğer örneğin bir silindirik maça lazımsa sürekli olarak bunu tek tek küçük maçalar üretmek yerine vidalı ekstrüzyon, yani bizim bildiğimiz kıyma makinesi gibi bir makinayla kolay ve ekonomik olarak bunu üretiriz. Sonra pişiririz. Sonra bunu istenen boylarda keserek, hatta gerektiğinde koniklik filan da vererek bu maçaları kullanabiliriz. Hatta istersek bunun ortasında bir de havalandırma deliği filan da bırakmamız mümkün ekstrüzyon yönteminde. Bunda dairesel, kare, altıgen gibi değişik kesitli profilleri üretmek mümkün. Bir diğer maça üretim yöntemi CO2 yöntemi. Burada kum kalıplamada olduğu gibi cam suyu ile karıştırılmış kumu biçimlendirip içine karbondioksit verdiğimiz zaman burada bir bağlanma söz konusu. Bu şekilde de maça üretilebilir. Kabuk döküm yöntemini hatırlıyoruz. Burada da sıcak kutular içine reçineyle karıştırılmış kum bir süre tutulup bir kabuk oluşturuluyor. Bu kabukları yan yana getirip de maça ortaya çıkarabiliriz. Evet, çoğu kez bağlayıcısına bağlı olarak dayanım kazanması için maçanın yüksek sıcaklıkta tutulması gerekli. Buna biz maça pişirme diyoruz. Bu işlemden sonra pürüzsüz bir yüzey ve yüzeyde refrakterlik sağlamak amacıyla maçaları grafit, silika gibi malzemelerle yüzey kaplaması da yapabiliriz. Değişik pişirme fırınları var. Sıvı yakıtlı, gaz yakıtlı, elektrikli gibi. Artık bağlayıcının türüne göre işte bu fırınlardan uygun tipi seçmemiz gerekecektir. Biraz önce de söyledik, standart boyutlarda olan ve çok kullanılan maçalar dökümhanelerde stokta bulundurulur. Bu durumda maça malzemesi zamanla özelliklerini kaybetmemesi lazım. Yani bir aylık maçanızı bir maça üfleyicisinde üretip bir yerde sakladığınız zaman bunun bu süre zarfında bağlayıcısının özelliklerinin değişmemesini bekleriz. Maçaları kalıp içine yerleştirme. Bir defa maçayı kalıp içine yerleştirmek için kum kalıpta gerekli boşlukları, yani maça yuvalarını bırakmamız lazım.
Bunları maça yuvalarını öyle oluşturacağız ki bu maçaları taşıyabilsinler. Hem kendi ağırlıkları hem de malum kalıp boşluğuna sıvı metal dolduğu zaman buraya bu bir sıvı. Bunun bir yoğunluğu var. Genellikle kum esaslı olan maçanın yoğunluğu içine dökülen metal eriğinden daha düşüktür. Dolayısıyla bu maça döküm sırasında aşağıya düşmekten daha çok yukarıya yüzmeye çalışır. Yani döküm olana kadar alttan destekler, döküm sırasında sıvı metalin içindeyken maça üstten iyice desteklenmesi lazım. Maçalar hemen hemen her zaman kalıp içine elle yerleştirilir. Bunun makineyle yerleştirildiği örnekler çok enderdir. Bunların işte konumlarının değişmemesi için işte hem kendi ağırlıkları hem kaldırma kuvvetiyle önlemler alıp gerekli maça desteklerinden yararlanmamız lazım. Özellikle demin belirttim, üst destekler daha önemlidir. Çünkü kaldırma kuvveti ciddi nelere, maça hareketlerine ve konum değişimlerine yol açar. Evet, maçalarla ilgili bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederim.